Eski okul, eski anıl, eski flow, eski tarz. Eskiden gören rapçi derdi bunlar eşkıya. Sahneye çıkmak istedik dediler rapçi bay. Şimdi diyor sahne fiyatında geç kıyak. Bizi sevmiyorduk, sevmiyorduk, çalmıyordu kral. Battı gitti kanal, şimdi kimse çalmıyor ki kral. Aklı sıra rapçileri banlıyordu sıçan. Senin için onca yıldır parlıyor bu bıçak. Delik deşik oldu şimdi listeleri. Bakalım o listede yazıyordu kimin isimleri. Bir yolu yokmuş demir rapi bitirmenin, değer kaybediyor şirketinin bütün hisseleri. Utanmadan mail atıp şarkı istediniz. Geri vites yapıp radyonuzda çalmak istediniz. Sandınız unuttuk biz o eski günleri. Sakın çalma tek bir şarkımı ve tek bir cümlemi. Patron olmuş medya şirketine KEKONUN biri. Ne rapten anlar ne de rapçiden o KEKONUN biri. Eskiden yönetirdi piyasayı bunun gibiler. Şimdi rapçilerin karşısında kuzu gibiler.
Sistematik istila yıllarca ettik imtina. Yıkmakla geçti ön yargıları, kavga verdik ihtiyar. Müzikle aldık intikam arabesk sample'larında. Bayrağım simsiyah yazar üstünde Raise it up, indirgeme beni rapçi var teçhizatımda misli kar. Her sektörde sindirdik kal, sen söyle kimmiş şimdi kral. Kafanıza kazır onu vahşetim. Ayağıma halı olur kraliyetin. Kral. Hizmetçinim sanma, masum değilim ama prestijimi sarsma. Şirketiniz bakalar ettiğim başka nasıl emirle hesaplaşma. Şeytanla anlaşma, avukatınla konuş iplerini biraz sal. Atmalısın sağlamadım sana neler yapar bunlar Aleyna'ya gaddar. Fulle sesini işte bu saf, İçinde bir gram bile yok fitne bizden uzak. Kibirle kurulan imparatorluktan ister usan ve dizginlerini ver ellerine, kimliğinden utan. Beklentileri belki tutar. Dersin bu vizyonsuzlar mı sahip piyasaya? Meslekleri düşürmek tuzağa, sözleşmeleri meyde bunlar. İsterim özellik içine girme yutar. Farklılıklarımızı gözetmedi, kurallarına göğüs gerdik. Onlar firavun olduk biz de Musa. Açtı bacaklarını yardık ikiye, yuva yaptık içine çıkaramazsın, ele geçirdi bu sound. İzmir çete, İstanbul çete, Grişe, Ankara ve de Mersin çete, her yerde bir cephe. Türkçe rap neme örgüte ve üzerinde peçe, sıradan bir gece. Sistematik istila yıllarca ettik imtina. Yıkmakla geçti ön yargıları, kavga verdik ihtiyar. Müzikle aldık intikam arabesk sample'larında. Bayrağım simsiyah yazar üstünde Raise it up, indirgeme beni rapçi var teçhizatımda misli kar. Her sektörde sindirdik kal, sen söyle kimmiş şimdi kral. Kafanıza kazır onu vahşetim. Ayağıma halı olur kraliyetin.